İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle birlikte dinamik bir takvim hazırlamaya çalışacağız. Takvimimizin temel mantığı şu. Şuradaki liste kutusundan seçmiş olduğumuz yıllara göre sol tarafta Excel otomatik olarak bize o aya ait, o yıla ait takvimi hazırlıyor. Bunu nasıl yaptığımızı anlatmaya geçmeden önce sadece bu yıllara ait olan takvimleri hazırlamıyoruz. Aynı zamanda buraya yazmış olduğumuz yıla göre de takvim hazırlayabiliyoruz. Buraya 1965 ya da herhangi bir yıl yazdığımız zaman listemiz otomatik olarak buradaki yıldan itibaren başlayabiliyor. 1965'in takvimini merak edenler için bir tıkla o takvimin tamamını kendimiz ekranımıza getirebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Onu anlatmaya başlayayım. Elimizde bir tane takvim sayfası var. Bunun biçimlendirmesine dokunmadım. Özellikle biçimlendirmek için de videomuzu uzatmanın bir anlamı olmadığını düşündüğümden böyle bir hazırlık yaptım. Daha sonra yapacağımız ilk işimiz geliştirici sekmesinden ekleden buradan bir liste kutusu almak ve buraya tıkladıktan sonra istediğimiz büyüklüğe getirip liste kutumuzu buraya almak. Sayfa 1'e geldikten sonra buraya yılları yazmak. Yıllar dediğim şey takvimimizin ana kemiğini oluşturan, bel kemiğini oluşturan yıllar. Buraya bir formül yazacağım. Diyeceğim ki eğer diyeceğim takvim sayfasındaki şu hücre eşittir boş ise dediğim şeyi yazsın. Ne yazsın? Yıl yazsın. Neyin yılını yazsın? Şimdiki zamanın yılını yazsın. Eğer değilse ne yapsın? Burası boş değilse burayı yazsın deyip Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir değer yazmadığım için, başlangıç yılını yazmadığım için ne yapıyor? Excel otomatik olarak buraya günümüzün yılını yazıyor. Daha sonrasında eşittir diyorum. Üstteki yıla 1 ekleyerek yıllarımı arttırıyorum. Şu anda 2 tane yılım oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ya da 11 tane, bakalım kaç tane oldu. 10 tane yıl benim için şu anda yeterli. Daha sonrasında bunu tablo haline getirip Excel'in istediğim yerinden çekmek istiyorum burayı. Buradaki yılları seçtikten sonra yıllar deyip Enter'a basıyorum. Şuraya bir yazayım. Birazdan zaten neden bir yazdığımı da göreceksiniz. Buraya bir yazdıktan sonra ben bu bir değerini şuradaki takvimlerden, yıllardan özür diliyorum. Yıllardan birini getirmek için kullanacağım. Eşittir diyeceğim. İndis diyeceğim. Dizim neresi olacak? 2025'ten 2034'e kadar olan kısım olacak. Satır sayısı ne olacak? A16 olacak. Demin oraya 1 yazmıştım. Sütun sayısı olarak da 1 yazıyorum. Zaten seçmiş olduğum dizi bir sütundan oluşuyor. Gördüğünüz gibi ne yaptım? 2025 yılını getirdi. Şimdi şuraya 5 yazdığımızı düşünelim. 2029'u getirecek. Yani buraya herhangi bir şekilde bir değer girdiğimde sürekli olarak burası değişip burası da değişecek. Şuradaki bağlantıyı da takvimdeki şu liste kutusuna sağ tıklayıp denetim biçimlendir deyip Girdi aralığını seçip daha sonrasında da hücre bağlantısını seçtiğim zaman işi otomatik hale getirmiş olacağız. Listeyi buraya seçtik. Bağlantı, hücre bağlantısı olarak da A16'yı seçip tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi ne yaptı? Yıllarımı buraya getirdi. Yapacağım iş şurada bir yılın üzerine tıklayıp ne olduğunu görebilmek. 2025'i seçtiğim için ilk değeri seçmiş oluyorum ve indis formülü de birinci satırı bana getirmiş oluyor. Buraya tıklayalım. Seçilen yıl diyelim ve bunu da isimlendirelim. Daha sonrasında herhangi bir yerde seçilen yıl dediğim zaman burayı bana gösterecek. Gelelim takvim kısmına. Takvim kısmına geldikten sonra eşittir diyeceğim. Buraya Ocak ayımızın ilk gününü yazmak istiyorum. Tırnağımı açıyorum. 01 yazıyorum. Şunu bir daha düzeltelim. 01.01 nokta dedikten sonra tırnağımı kapatıp V işaretiyle seçilen yıl deyip burayı işlem olarak bitiriyorum. Şimdi 01.01.2025 bana lazım olan kısım bunun uzun tarih şekli. Ama uzun tarih şeklini vermediği için ne yapacağım? Bunun başına ve sonuna bir tane değer koyacağım. Artı 1 diyeceğim ve eksi 1 deyip Enter'a basacağım. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? 1 Ocak 2025 çarşambayı veriyor. Ben bir de bunu ne istiyorum? Hangi güne denk geldiğini istiyorum. Buradaki formülün aynısını alıyorum, kopyalıyorum. Eşittir diyorum. Haftanın günü diyorum ve deminki değerin aynısını buraya yazıp parantezimi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi çarşamba geldi. Neden çarşamba geldi? Haftanın günü değerini ben tam olarak değil de direkt ifade ettiğim için buraya en sonun parantezden öncesine noktalı virgül koyup buraya 2 yazarsam, yani pazartesinden itibaren başlayan günler dersem ve Enter'a basarsam buraya 3 geldiğini göreceksiniz. Şimdi buradaki iki tane formülü de kullanarak şuradaki günleri hesaplamaya çalışacağım. 2025 yılının Ocak ayının birinci günün çarşambaya geldiğini biliyoruz. Burası çarşamba. Bir önceki gün buradan 1 eksik olacak. Buradaki de buradan 2 eksik olacak. Burası 2, 1, şöyle söyleyelim. 3. gün, 2. gün ve 1. gün şeklinde değerlendirebiliriz. Şimdi burada şöyle bir işlem yapalım. Eşittir diyelim. Haftanın gününden bir sayı çıkartalım ve Enter'a basalım. Şimdi burası ayın 1'i ise 1 Ocak'sa 31 Aralık burası, 30 Aralık burası. Ben buraya 30 Aralık'ı elle de yazabilirim ama bunu formül olarak eşittir deyip şuradaki değerin, yani 1 Ocak 2025'ten şuradaki değeri çıkart desem gördüğünüz gibi ne yapıyor? 30 değerini buraya getiriyor. Normalde buradaki değerlerin hepsi bir tarih. Şöyle söyleyelim, nasıl bir tarih? Biçimlendir diyelim ve tarih diyelim. Uzun bir tarih olsun ve tamam diyelim. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Aslında ben buraya 30 Aralık 2024 pazartesinin tarihini getiriyorum. Ama değişikliği nerede yapıyorum? Sağ tıklayıp buradaki tarihlerin aynısını değil de sadece gününü getirilmesini istediğim için İsteğe uyarlanmış kısmından GG yazıp buraya tamam dediğim zaman ne yapıyor? Excel benim yerime buradaki tarihi yazıyor. Aslında burası 30 Aralık, 31 Aralık, 1 Ocak şeklinde. Şimdi sonrasında ne yapacağım? Eşittir diyeceğim. Buraya diyeceğim bir gün ekle diyeceğim ve daha sonrasında bu formülümü sağa doğru çekeceğim. En sonunda da yapacağım işlem şu: eşittir diyeceğim. Yukarıdaki tarihe bir gün ekle diyeceğim ve bunu da sağa doğru çekeceğim. Daha sonrasında da alta doğru çekeceğim. Bir satır daha kayalım. Şimdi şurada ne yapmış oldum? Şuradaki değerlere göre yazmış oldum ama ben ne yapmak istiyorum? Bunu dinamik hale getirmek istiyorum. Öncelikle ne yapacağım? Buradaki formülün aynısını alıp kopyalayacağım ve gelip şuraya yapıştıracağım. Yapıştırdığım zaman gördüğünüz gibi ne yapıyor? 01 yazıyor. Bir de şuradaki formülü yazmak istiyorum. Yani haftanın gününden şu haftanın gününü istiyorum, çıkartmak istiyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonrasında şunu parantez içerisine alalım ya da şunu Alt Enter'la aşağı ineyim ve formülümüzü de şöyle biraz getirelim. Şimdi yukarıdaki değerden, şuradaki değerden neyi çıkartacağız? Eksi diyeceğiz. Haftanın gününü çıkart diyeceğiz. Ama haftanın gününün tamamını değil, bir eksiğini çıkart diyeceğiz ve Enter'a basacağız. Şu anda bir ne yaptı ona bir bakalım. 0101 seçilen yıl, haftanın günü. Şöyle şunu da bir yukarı çekelim bakalım olacak mı? Biz bir yerde bir hata mı yaptık? Ona bir bakayım. Seçilen yıl takvimin kendisini veriyor. Haftanın günü, seçilen yıl artı 1 eksi 1. Şurasının değeri ne yapıyor? Burada bana neyi veriyor? Şunu bir kopyalı şey yapalım, çıkartalım. Buraya ne verecek? 1 Ocağı veriyor. Şuraya tıklayalım. Haftanın günü, evet, eşittir diyelim buna da. Bakalım, evet, burada 2'yi veriyor. Ben ne yapayım? Bunun başına ve sonuna bir parantez koyayım. Enter diyeyim. Aynı şekilde bunu da başına ve sonuna bir parantez koymuştuk. Şimdi buranın tamamını keselim. Enter'a basalım. Daha sonra gelip burada ne yapalım? Buradan çıkartalım. Ctrl V diyelim. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptı? Otomatik olarak almış oldu. Biraz uzun uzadıya oldu ama aynı şekilde birazdan buraya da yapacağız. Buradaki seçilen tarih diyelim. Yine Parantezim eşittir diyelim. Parantezimizi açalım. Tırnağı açtık. 01 dedik. Nokta 02 dedik. Nokta ve tırnağımızı kapattık. Daha sonrasında ve işaretini koyduk. Sonra seçilen yıl deyip parantezimizi kapattık. Daha sonrasında ne yapacaktık? Buna artı 1, eksi 1 diyecektik. Buradan neyi bana verecek? 1 Şubat'ı verecek. Burada 1 Şubat'ı ben direkt buraya yazmak istemediğim için bunu da parantez içerisine alıyorum. Ve yine Enter'a bastığım zaman 01'i veriyor. Aslında ben burada ne yapmış oluyorum? 01 Şubat 2025'i buraya yazdırmış oluyorum. Ama ben bunun kendisini istemiyorum. Bir de ne yapacaktık biz bundan? Eksi diyecektik. Haftanın günü deyip bu formülün aynısını yazıp daha sonrasında noktalı virgülden ikinci seriyi seçip parantezimizi kapatacaktık. Daha sonrasında da bulduğumuz haftanın gününden bir tane çıkartıp Enter'a basacaktık. Gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? 02, 01. Yine bir yerde yanlış mı yapıyoruz? Haftanın gününü de şuradan ne yapalım? Parantez içerisinde alalım. Evet, gördüğünüz gibi evet şuradan itibaren 27'yi bana vermiş oldu. Şuradakilerin hepsi zaten kopyalayıp yapıştırabileceğim formüller. Direkt kopyalayıp yapıştırdığım zaman şunların aynısını da kopyalayıp yapıştırabilirim. Kopyaladım ve yapıştırdım. Buradaki formülün aynısını bir daha yapalım oturması açısından. Eşittir diyeceğiz. Daha sonra parantezi açacağız. Ne yapıyorduk? Tırnak açtıktan sonra 01 nokta, bu da Mart ayı olduğu için 03 nokta ve tırnağımızı kapatıp ve deyip seçilen yıl deyip parantezimizi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Haftanın ayın ilk gününü bulmuş olduk. Bunu da tarih olarak artı 1, eksi 1 de yapabiliriz. Aslında şu anlık gerek yok. Bunu da bu şekilde yapalım. Yine aynı şekilde bunu kopyalayalım. Eksi diyelim. Parantezimizi açalım. Haftanın günü deyip parantezimizi açıp şuradaki formülün aynısını kopyalayıp ikinci seriden tarihin hangi güne denk geldiğini bulup eksi 1 deyip parantezimizi kapatalım ve enter'a basalım. Bakalım 24, ayın 24'ü pazartesi gününe mi denk geliyor? Evet, ayın 24'ü pazartesi gününe denk geliyor. Aynı şekilde şuradaki formüllerin aynısını da ne yapabiliriz? Kopyalayıp şuraya yapıştırabiliriz. Şuradaki formülü de kopyalayıp şuraya yapıştıralım. Daha sonrasında bunu da sağa doğru çekelim. Şimdi şuradaki formülün aynısını alalım. Şöyle alalım. Bundan sonra bize gerekli olan kısım sadece şuradaki ilk tarih. Yapıştıralım. Şunu kopyalayalım tekrardan. Yapıştıralım.
Şimdi Ocak ayını yaptık, Şubat ayını yaptık, Mart ayını yaptık. Mart ayını yapmış mıydık? Evet, elle Mart ayını yapmıştık. Nisan ayında elle yapalım. Nisan ayında elle yapmış olalım. Eşittir diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Tırnak açtıktan sonra 01, 04 nokta dedikten sonra tırnağımızı kapatıp ve diyoruz ve seçilen yıl deyip parantezimizi kapatıyoruz. Daha sonra eksi diyoruz. Şunu kopyalayabiliriz. Bu sefer de elle yazalım baştan. Tekrardan parantezimizi açıyoruz. Haftanın günü diyoruz. Parantezimizi açtıktan sonra tırnak açıyoruz. 01.04 nokta birleştirme tırnağımızı kapattıktan sonra birleştirme işareti haftanın günü deyip, evet, haftanın günü zaten buydu. Seçilen yıl deyip parantezimizi kapatıp eksi 1 deyip tekrardan parantezimizi kapatıyoruz. Şimdi birinci parantezimizi, evet, şu anda parantezlerle ilgili de sıkıntı yok. Ayın 30'u, bakalım şurada bir sıkıntı var mı? 1 Nisan. Haftanın günü. Evet, haftanın gününü seçtikten sonra şurada ne yapacaktık? Noktalı virgül deyip ikinci seriyi seçip Enter'a basacaktık. Gördüğünüz gibi ne yaptı? 31 Mart'ta buraya geldi. Bundan sonra yapacağımız işlem şu. Şuradaki formülün tamamını kopyalayacağız. Şuraları silelim olmazsa. Kafamızda karışmasın. Ne yapalım şuraya? Eşittir diyelim. Ocak diyelim. Bir boşluk bırakalım. Bir kesme işareti, tekrardan boşluk ve tırnakı kapatalım ve V işaretini yaptıktan sonra seçilen yıl deyip da bunda ne yapalım? Seçilen yıl deyip Enter'a basalım. Ocak 2025'te yapabiliriz. Bunu kısaltabiliriz. Sağdan deyip seçilen yılı seçtikten sonra noktalı virgül 2 deyip sadece Ocak 2025'te yapabiliriz. Hangisi bizim hoşumuza giderse. Biz şu an bu formatı kullanalım çünkü tanıtım yaptığımız zamanki formülümüz bu şekildeydi. Daha sonra buradaki ayları yazalım. Ocak dedik. Şubat dedik. Ve bunu bu şekilde devam edelim. Şöyle. Bazen formül yazarken sıkıntı yaşayabiliyoruz. Şunun aynısını yapıştır dedikten sonra Şubat deyip Enter'a basıyorum. Evet, şuradakini. Buraya da Mart diyoruz. İşte şurada bir hata yapıyoruz. Hızlı bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mart dedik. Buraya da Nisan diyeceğiz ve ayların isimlerini yazmış olacağız.
Şuradaki tırnağı kaldırdık herhalde. Haziran diyelim. Ve son olarak da Aralık ayımızı işaretleyelim. Daha sonra ne yapalım? Şuraya bir başlık yazalım. Eşittir diyelim. Seçilen yıl diyeyim. Daha sonra ve işareti yılı takvimi deyip tırnağımızı kapatıp Enter'a basıyoruz. Daha sonra buradaki tarihleri değiştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ne yapıyor? Hem yukarıdaki değerler değişiyor hem de aşağıdaki değerler değişiyor. Burayı Mart için yapmıştık. Şurayı Nisan için yapmıştık. Daha sonrasında buradaki formülleri kopyalayarak yapacağız. Burası da Mayıs ayı için olduğundan ay kısmını biz ne yapacağız? 5 yapacağız. Burayı 6 yapacağız. 1 Haziran şeklinde, yani ayın ilk gününü buluyoruz. Burası 1 Temmuz. Burası 1 Ağustos. 1 Eylül için de 09'u yazıyoruz. Dikkat ettiyseniz sadece ay kısmını değiştiriyorum. Diğer günlere karışmıyorum. Ekim ayı içinde burayı ne yapalım? 10 yapalım. Burayı kopyalayalım. Burası 11 olsun. Ve son olarak da burası 12 olsun. Şimdi burada bir problemimiz var. Ne problemimiz var? Seçmiş olduğumuz ayda diğer günler de geliyor. Diğer günlerin de gelmesini istemiyoruz. Cumartesi pazarlarında kırmızıyla gösterilmesini istiyoruz. O yüzden ne yapacağız? Biz bunların tamamını şuradaki biçimlendirmeye göre yapacağız. Biçim boyacısından iki defa tıkladığım zaman aktif hale gelecek. Daha sonra cumartesi ve pazar günlerini kırmızıya boyamış olacağım.
Bunlar sadece hafta sonu için yapılan işlemler. Bir de bana ait olmayan, daha doğrusu ilgili kutucuğa ait olmayan ayın günlerini de listeden çıkartmam gerekiyor. Bunun için de bir koşullu biçimlendirme yapacağım ve koşullu biçimlendirme sayesinde oradaki istemediğim rakamları listeden çıkartmış olacağım. Şöyle bir formül uygulayacağım. Nasıl bir formül uygulayacağım? Şurayı seçeceğim. Daha sonra koşullu biçimlendirme diyeceğim. Yeni kural diyeceğim. Biçimlendirilecek hücreleri biçimlendirmek için formül kullan diyeceğim. Şimdi eşittir diyeceğim. Ay diyeceğim. Parantezi açacağım. Daha sonra buradaki değeri seçip parantezimi kapatacağım. C5'i başındaki ve sonundaki dolar işaretlerini kaldırmak için F4'e 3 defa bastıktan sonra ay eşit değilse neye? 1'e. Burası nedir? Ocak ayı olduğu için, yani ayım birinci ayım buraya aitse, yani burada birinci aya ait olan değer yoksa bunları ne yapsın? Gözükmez yapsın, görünmez yapsın. Yazı tipi olarak da burayı beyaz yapsın diyorum ve tamam diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Burayı eğer burada birinci ay olarak değerlendirilmeyen, tarih içerisinde birinci ay olmayan günlerin kutularını beyaz hale getirdi. Aynı şekilde buradaki formülü kopyalayıp biçim boyacısıyla kopyalayıp buraya geldiğim zaman, daha sonrasında koşullu biçimlendirme yaptığım zaman kuralları düzenle dediğimde kuralı düzelt dedikten sonra burayı da ikinci aya ait olmayanları beyaza bürü dediğim zaman, tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi ne yapıyor? Burayı da yapıyor. Akılda kalması açısından burayı da yine tekrardan yapalım. Yeni kural diyeceğiz. Biçimlendirilecek hücreleri belirtmek için formül kullan diyeceğiz. Eşittir diyeceğiz. Ay diyeceğiz. Parantezimizi açtıktan sonra şuradaki değeri seçeceğiz. Yani Mart ayındaki herhangi bir değeri seçeceğiz. Daha sonra F4 ile buradaki başındaki ve sondaki sabitleme dolarlarını kaldırdıktan sonra küçük işareti ve büyük işareti diyeceğiz. Burası 3. ay olduğu için ay S5'teki değerin ayı 3. aya ait değilse, yani 3'e eşit değilse biçimlendirme uygulansın istiyorum. Yazı tipi olarak da beyazı seçsin istiyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Sadece Mart ayına ait olan günleri yaptı. Daha sonrasında biçim boyacısıyla bunu aynı şekilde buraya uygulayıp daha sonrasında da formülü burada düzenleyebiliyorum. Formülü düzenlerken de burada 3 yerine 4 yapıp bunu tamam dediğim zaman sadece Nisan ayına ait olan günleri getiriyor. Bunu da biçim boyacısıyla diğer hücrelere de diğer aylara da uygulayalım.
Sonrasında da buradaki koşullu biçimlendirmelerdeki kuralları düzenlemek suretiyle ilgili aya ait olan günleri bırakıp diğer günleri de beyaz yazı tipine döndürmek suretiyle ne yapmış olacağım? Ayın günlerinden çıkartmış olacağım. Şimdi Mayıs ayı için burayı tıkladıktan sonra, taradıktan sonra koşullu biçimlendirme diyorum. Kuralları yönet diyorum. Buradaki kuralı düzenle derken de burayı 5 yapıp tamam diyorum. Bunun için de Haziran için de 6 yapıyorum. Aynı şekilde kuralları yönet, kuralı düzenle deyip burayı da 6 yapıyorum ve tamam diyorum. Diğer aylar için de aynı uygulamayı yaparak takvimimizi ortaya çıkartmış oluyoruz. Temmuz ayı da 7. ay olduğu için 7. aya ait olmayan bütün günler beyaza boyansın istiyorum. Burası da 8. ayımız. Koşullu biçimlendirme, kuralları yönet, kuralları düzenle deyip 8. aya ait olan günler kalsın, diğerleri beyaza bürünsün istiyorum. Burası da Eylül ayı 9. ayımız olduğu için buraya ne yapıyoruz? 9 diyoruz. 9'a ait olmayan günleri buradan kaldır diyorum. Burada da Ekim ayı, ayın 10'u, 10. ay daha doğrusu. 10'a eşit olan ayları burada bırak diyorum. Kalanları beyaza bürü diyorum. Kasım ayı içinde 11 olarak bunu değerlendireceğiz zaten. Artık aşağı yukarı mantığını anladığınızı düşünüyorum. Daha sonra da son olarak Aralık ayı için koşullu biçimlendirme, kuralları yönet, kuralı düzenle ve 12 yaptıktan sonra Enter'a bas, Enter'a bas ve ilgili ayın günlerini getirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi 2025 yılı için durum böyle. Bir de şuradakini silebiliriz artık. Ya da kalsın, videonun yorumlar kısmına ekleyeceğim dosya olduğu için o da kalabilir. Buraya da 1920 yazalım ya da evet 1920 yazalım. 1920 yılının hatta 23 Nisan'a bakalım. 23 Nisan 1920 Pazartesi gününe mi denk geliyor? Buradan bakalım. 23 Nisan 1920 Cuma gününe denk geliyor burada. Niye bir hata verdik? Ha, 23'ün buradaki 1923'ün 1920'ninkine bakacaktık. 23 Nisan 1920 Cuma gününe denk geliyor. Evet, takvimimiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorumlar yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.